En zengin 10 yönetmen. Son sırada Coen kardeşler var, servetleri 120 milyon dolar. 9. sırada Quentin Tarantino var, serveti 120 milyon dolar. 8. sırada Francis Ford Coppola var, serveti 400 milyon dolar. 7. sırada yıldız oyuncu ve yönetmen Mel Gibson var, serveti 425 milyon dolar. 6. sırada başarılı serilerin yönetmeni Michael Bay var, serveti 450 milyon dolar. 5. sırada Avatar, Terminator ve nice dahasıyla James Cameron var, serveti 800 milyon dolar. 4. sırada Tyler Perry var, serveti 1.4 milyar dolar. 3. sırada Yüzüklerin Efendisi'yle endüstriyi şaşırtan Peter Jackson var. Serveti 1,5 milyar dolar. İkinci sırada her filmiyle sansasyon yaratmış Steven Spielberg var. Serveti 5.3 milyar dolar. Ve listemizin tepesinde Yıldız Savaşları'nın yaratıcısı George Lucas var. Serveti tamı tamına 9.4 milyar dolar.